Beni en iyi arkadaşı olarak görüyormuş. Düşünebiliyor musun? Beni arkadaş olarak görüyor.
Ben de hayret ettim valla. Bravo Mert'e. Eğer seni arkadaşı olarak görebiliyorsa büyük cesaret.
Ya dalga geçme. Bak Fato, ben Mert'ten çok hoşlanıyorum, tamam mı?
Ya tamam kızma, Allah Allah, sanki aranıza giriyorum Suzi.
Ya bir de şu lojman işi çıktı başıma. Zaten istediğim zaman evden dışarı çıkmama izin vermiyorlar. Alayın içindeki lojmanlara taşınınca iyice ne yandım.
Bak işte bu konuda haklısın. Laz Cemal velinin yazılı izni kağıdı olmadan dışarı salmaz seni.
Buongiorno signorita.
Aa Seyfi, nereden çıktın sen?
<laughs> Kurs bitti, geri döndüm ve bilin bakalım kursu başarıyla kim tamamladı?
Mehmet, o da mı oradaydı? Ay selamımı söyleseydin.
Üzüleceksin Suzi'cim ama kursu başarıyla tamamlayan bendim.
Suzi, sen içeriği toparlasana, birazdan babam gelecek.
Bahane uydurmana gerek yok. Baş başa kalmak istiyoruz de yeter.
Allah Allah. Bilerek mi yapıyor bunu? Beni üzmek için mi yani?
Ya takma kafana, her zamanki Suzi işte.
Ya nasıl takmayayım ya? Ama suç biraz da sende. Yani bu konuda hassas olduğumu söylesen böyle yapmaz.
Aman Seyfi ya, iyi ki döndün ha.
Pek memnun olmadın galiba. Neyse, ben senin sinirini daha fazla bozmayayım.
Saçmalıyorsun ha. Ya zaten canım sıkkın.
Tamam, bir şey yok. Hadi sonra görüşürüz.
Daire verecekler.
Çok iyi, çok sevindim sizin adınıza komutanım.
Sağ ol Levent. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok sevindim. Ama Melek çok ısrar etti. Bir süreliğine onun yanında kalacağım. Tabii yardım teklifiniz hala geçerliyse yarın bekleriz Üsteğmen'im.
Gelirim komutanım.
Seyfi geldi komutanım.
Al içeri.
Seyfi Sarsılmaz Bartın.
Hoş geldin Seyfi.
Sağ olun komutanım. Ee, belgelerim.
Nasıl geçti kurs? İyi öğrenebildin mi?
İyiydi komutanım.
Bayağı iyi dereceyle bitirmişsin. Aferin Seyfi.
Sağ olun komutanım.
Ne?
Yok bir şey.
Sen niye okulda değilsin ya?
Aa, okulda öğretmenler yoksa benim suçum mu?
Sen kesin hasta ediyorsundur öğretmenleri. O yüzden gelmiyorlardır okula.
Aa, sinirini benden çıkarma lütfen.
Ben sinirli falan değilim bir kere. Evet sinirliyim. Sana sinirliyim. Abuk subuk konuşmasan olmuyor mu sanki?
Ben mi? Ne yani? Bir Mehmet esprisi yaptım diye mi Seyfi bozuldu?
Evet, başka ne olacak Suzi?
Sen çocuğa o güveni vermezsen tabii ki bozulur. Doğru düzgün elini tuttuğun bile yok. Emir komuta zincirinde aşk yaşıyorsunuz valla.
Bir dakika, bir dakika. O ne demek oluyor şimdi ya?
E öyle değil mi? Seyfi kalk, Seyfi otur. Seyfi bugün görüşmeyelim. Seyfi git, Seyfi gel.
Ben, ben öyle davranmıyorum bir kere.
Davranıyorsun ama farkında değilsin. Bana da öyle davranıyorsun. Herkes öyle davranıyorsun.
Evlat edinme başvurusu.
Oo Seyfi Bey, hoş geldiniz. Özlettiniz kendinizi ya.
Sağ olun komutanım. Ben de sizleri özledim.
Ne var ne yok? Bana bak, bütün işleri en ince ayrıntısına kadar öğrendin değil mi? Her şey seni bekliyor çünkü.
Görüyorum komutanım. Ee, zannedersem önümüzdeki iki haftayı bu masada uyuyarak geçireceğim.
Ee, kolay değil. Hele yazıcılık hiç kolay değil. Hay Allah. Ben bu evrağı nereye koydum?
Ee, bunu mu arıyorsunuz komutanım?
Evet. Hadi bakalım Seyfi, bir an önce başla. Atış kartları, spor kartları olduğu gibi seni bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Aman efendim kimler gelmiş?
Nasılsınız bakalım Con Con'lar?
Ne haber yavrum?
İyi. Oğlum haberler sizde, bizimki belli. Word var, Excel var. Ha?
Ne haber olacak be abicim? Bıraktığın gibi duruyoruz işte. Aynı elbiseler, aynı bina, aynı dertler.
Şişt, kalbimi kırıyorsun ama.
Ah kıyamam. Kırılır da bu.
Tabii tabii. Tahir Yüzbaşı'dan tokatı yiyince pek bir hassaslaştı. Good old.
Aman be abi. Sen de mi aldın nasibini?
Aldım vallahi. Çok kötü ispiyona geldik oğlum.
Kim abicim bu şey?
Abicim bilmiyorum. Aynı soruyu ben de sorup duruyorum. Bu herif etrafımızda olduğu sürece tokat sırası bize de gelecek.
Benim bu herifle görülecek özel de bir hesabım var zaten. Bak. Bu işe bir el atmanın zamanı geldi ha Ferit Ferit'te.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Öyle.